Evet, söylenecek çok şey var ama tabii çok duygusal anlar.
Kıbrıs'tan kitaplarımızla geldik. Çocuklarımıza bağış yapalım.
Hoş geldiniz. Evet.
Bir daha böyle olaylar yaşanmasın.
Evet.
Eğitimi güzel alsın çocuklarımız, güzel çocuklarımız yetişsin. O yüzden tüm emekleriniz için Saadet Hanım size.
Evet, çok emeği geçti Saadet Hocamın. Kendisi Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği Adıyaman sorumlusu. Sağ olsun işbirliği içerisinde bu sınıfın açılışını gerçekleştirdik bugün.
Evet.
Umarım buradan yetişen çocuklar ellerinde bütün Türkiye'ye yayarlar ki bir daha böyle acılar yaşamayalım diye. Bilimin ışığından kopmadan aydınlık yarınlara yetişen çocuklar olsun diye bu sınıfın açılmasına ön ayak olduk ve çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ve yavrularımızı da sonsuza kadar burada yaşatmak istedik. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur. İsterseniz sınıfa geçelim. Buyurun efendim.
Çocuklarımın anısına yapılan kütüphaneye de teşekkürler.
Evet. Daha 1000'e yakın kitap da gelecek bu hafta içerisinde. Şu anda elde ettiklerimiz bunlar.
Evet. Çok iyi. Siz de epey eksiklik.
1 ile ilkokul 1'den 4. sınıfa kadar kitapları olmasına. Aynen 4'e kadar.
İlkokul 1'den 4 sanırım bizim de öyle ama değilse de başka bir kütüphaneye bağışlıyoruz. Geri kalan kitaplarımızı mutlaka.
Tabii tabii başka, aynen öyle, aynen öyle. Evet, bilgisayarların hepsi evet geldi.
Bilgisayarlarımız da kurulmuş.
O tarafa da geçelim size.
Kaç bilgisayarımız?
5 tane bilgisayarımız var. Evet. Yazıcımız var. Sizinle konuştuğumda işte Atatürk resmi istemiştiniz. Atatürk resmini koyduk çocuklarımız zaten. Ve kapının yanında da görmediğiniz orada da sizin logonuz var. Balonların yanında onu da görürüz şimdi.
Evet. Çok güzel.
Evet, bu köşeye de zeka oyunları köşesi yaptık. İşte çocuklar orada değerlendirsin. Zaten çok heyecanlandılar. Sınıf açılınca koşa koşa girdiler içeri.
Hepsi çok heyecanlı. Biraz ilerlersek dışarıdaki arkadaşlar da girebilir.
Öyle bir heyecanla da bekliyorlar. Evet.
Biraz arka tarafa doğru lütfen.
Saadet Hocam böyle alayım ben sizde.
Geliyorum.
Bu konteyner bölgesinde yaklaşık 17.500 vatandaş yaşıyormuş. Çok ciddi bir oran ve okulda değerli müdürüm Naci Bey,
Kameralarımız
sanırım 1000'e yakın öğrenciniz var herhalde burada.
Evet, evet.
Evet. Ne kadar çocuk faydalanacak burada efendim?
Buradan 1, 2, 3, 4. sınıflar 800 kişi faydalanacak.
800 çocuk faydalanacak.
Evet, 800 tane öğrencimiz buradan faydalanacak. Ve emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Allah böyle bir acı yaşatmasın.
Amin.
Ölenlere rahmet olsun. Yerleri geniş olsun.
Ben de iki cümle söylemek istiyorum. Depremi yaşayan bir öğretmen olarak benim de üç kız evladım var. O gece sabah olduğunda şükrettim. Allah bize bağışladı diye. Keşke sizinkilerini de bağışlasaydı. Onlar bizim de evladımız. O günden sonra söz verdim. Onlar mucize yanımdaysa ben her nefesimi çocuklar için harcayacağım. Şu an bir öğretmenim ama hiç uyumuyorum. Gece gündüz diyorum çocukların hayatına nasıl dokunabilirim? Onları yani bir gece çocuğum canı ne isterse diyorum acaba sabaha görebilir miyim diye tadımlık da olsa veriyorum. Acaba sabaha görür müyüz? Çok kötü günler geçirdik. Allah hepinize sabır versin. Onların ismini yaşatmak bizim görevimiz. Geriye kalan tüm çocukları lütfen sahiplenin bu tür sosyal şeylere. Çok duyarlısınız. Tekrar Adıyaman'a böyle bir şey yapmanız bizim için yani anlatılmaz. Çok çok hassassınız. Çok çok teşekkür ederim. Kendi adıma bir öğretmen olarak daha devam edeceğim bu tür etkinliklere. Desteklerinizi de Adıyaman'a bekliyoruz tekrar. Çok sağ olun.
Emekleriniz için teşekkürler. Saadet öğretmenim, tüm öğretmenim.
Rica ederim. Benim vefa borcum.
Tabii biz teşekkür ederiz. Umarım tabii ki hep dileğimiz bir daha böyle olaylar yaşanmasın. Ve sizin de yarınki haklı davanızda sonuna kadar yanınızdayız. Umarım en kısa sürede gereken ve haklı sonucu sizler ve hep beraber destekleyiciler olarak bizler de alırız. Ve dediğim gibi bizler böyle kütüphaneler açalım, sınıflar açalım ama bu tür vesileler olmasın diliyorum. Başka vesilelerle bu tür eğitim yuvaları açalım. Ve burada çocuklarımızın adıyla da bir çocuğa, üç çocuğa bile dokunsak bizim için çok büyük başarı olacak. Ve şampiyon meleklerimiz bu okulda sonsuza kadar da yaşayacaklar. Bilimin yanında ve eğitimle beraber yavrulara da ışık olacaklar. Müşteri olunuz. Sizlere güç diliyorum, kuvvet diliyorum.
Çok da anlamlı bir sınıf oldu. Hem akıl zeka oyunları köşesi 35 tane akıl zeka oyunu hep Turgay Bey yönlendirdi. Hep Ataköy Halk Oyunları ekibi tarafından yapıldı. Ben burada sadece koordinatörüyüm. Teknoloji köşemiz de var. Çocuklar hiç bilgisayarla buluşmamış ve çok heyecanlılar. Bir an önce biz buradan gidelim ki onlar girsin bu alana. Onların gözündeki pırıltıyı biliyorum ben. Çok çok güzel olacak. Bu çocukların hayatını kurtardınız. İnşallah daha başka çocuklara da dokunuruz.
Evet, söylenecek çok şey var ama tabii çok duygusal anlar.
Yaparsanız günün anlam ve önemine dair. Söylenecek aslında her şey söylendi. Hocamıza, öğretmenimize, Saadet öğretmenimize, onun ben yüreğini gördüm. Müthiş bir öğretmen kendisi. Turgay Bey ilk günden.
Beridir yanımızda, bize elini uzattı, geldi Kıbrıs'ta acımızı paylaştı. Hedeflerimizde sonuna kadar destek olduğunu söyledi. Bizim çocuklarımızdan çalınan geleceği güzel çocuklar, güzel eğitimler alarak bir daha böyle olaylar yaşanmasın diye.
Yine sizin çocuklarınız şanslı, siz sahip çıkıyorsunuz. Şu an birçok aile sahip çıkmadı çocuğuna. Yani inanın ki yine şanslısınız lütfen. Bak çocuklarınızı bırakmadınız.
Şeyde değil.
Bir de raflar dolunca 3. kütüphane için izniniz olursa o şekilde değerlendireceğiz.
Aynen, siz onu değerlendirirsiniz. Tabii ki, tabii ki.
Siz oturun, siz oturun bir oturun.
Buyurun, buyurun efendim.
Siz de oturun.
Lütfen buyurun Saadet.
Turgay Bey siz de oturun. Yoksa kimse oturmuyor. Lütfen buyurun.
Ya şimdi şöyle, aslında bu proje evet depremden sonra belirlendi. Özellikle Kuzey Kıbrıs'tan Adıyaman'a bir turnuva için gelen şampiyon meleklerin, o yavruların ve rehberlerin, öğretmenlerin vefat ediyor olması gerçekten öncelikle ben kulüp başkanı olarak beni çok etkiledi. Ve çocukların burada adını yaşatılmasını hedefledik. Bununla ilgili de Adıyaman'da kime bulabiliriz, kimle muhatap olabiliriz düşüncesi içerisinde Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği ile olan ilişkilerimizden dolayı Adıyaman temsilcisi Sayın Saadet Yolun öğretmenime ulaştım. Kendisiyle hemen bir işbirliği yaptık. Ve o günden itibaren çok hızlı gelişen bir süreç oldu. Bu süreçte de Şubat ayında Kıbrıs'a giderek Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Karakaya hanımefendi'yi ziyaret ettik ve izin aldık kendisinden. 8 Haziran 2024 günü İstanbul Bakırköy'de Ataköy Halk Oyunları Spor Kulübü olarak Şampiyon Melekler Umut Olacak adı altında bir gösteri yaptık. Ve Kıbrıs'tan da misafirlerimizi ağırladık. Beyarmudu Belediyesi Halk Oyunları Topluluğu'nu bu etkinliğe ortak oldu bizimle beraber. Ve biz burada topladığımız ücretleri, topladığımız bilançoyu bu sınıf için harcamaya karar verdik. Ve bu bağlamda da sadece bilet satışından değil, birçok yardımsever ve hayırsever iş insanı da çok destekli oldu bize. İşte bilgisayarları bağışlayan, kitapları bağışlayan, daha yolda olacak kitaplar gelecek. İşte bu masaların yapımında, sandalyelerin alımına kadar, buranın boyanması, resminin çizimine kadar gerçekten tek tek titizlikle harmanlandı. Bu bağlamda da hem Saadet Hoca ile iletişim halinde olduk hem de Ruşen Hanım'dan nasıl isterseniz şöyle bir çizim yapalım diyerek de bir işbirliği içerisinde olduk. Ve nitekim de Sınıfın bugün açılışını gerçekleştirdik. Burada ben özellikle Saadet Hocama çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yoruldu, çok mücadele etti. Okulumuzun müdürü Sayın Naci Sarıkaya müdürüme çok çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldu bizlere bu sınıfı açarak.
Buyursunlar. Gel, Naci bir
Buyurun değerli müdürüm. Evet. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sözlerimi de şöyle bitireyim. Burada çocuklara eğitim dezavantajlı bir bölgedeyiz. Burada çocukların bu durumlarını avantajlı duruma çevirmeye çalışıyoruz. Umarım bunda da başarılı oluruz. Burada yetişen çocuklar ileride bilim insanları olarak, mühendisler olarak, doktor, öğretmenler olarak hayata atılırlar. Ve bir daha böyle acıların da yaşanmaması için de mücadele ederler. Teşekkür ediyorum ben Saadet Hocama sözü bırakıyorum.
Ben Saadet Yolum, Mehmet Akif Ersoy İlkokulu sınıf öğretmeniyim. Mesleğimde 20. yılım. Aynı zamanda Adıyaman Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği temsilcisiyim.
Projeye katkıda bulunan bağışçılara buradan söylemek istediğiniz şeyler nelerdir?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Ben de Turgay Bey'e teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Bizi de İstanbul'a konuk ettiler. O gösteriyi kendim izledim. Şahane bir gösteri yaptılar. Ve onlarla çalışmak çok güzeldi. İnşallah Adıyaman için birkaç projemiz daha var. Beraber çalışacağız. Ben bunu severek yapıyorum Adıyaman'da. Çünkü bizim insanımızın, bizim çocuklarımızın bu tür ortamlara çok çok ihtiyacı var. Gelişmeye ihtiyacı var. Okumaya, farklı ortamlar görmeye çocuklarımızın. Bugünün çocukları yarının geleceğidir. Her şeyin başı eğitim diyorum. Çocuklarımıza dokunalım. Bütün herkese tek diyeceğim şey güzel şeyler düşünün ve lütfen harekete geçin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok tanıtabilir misiniz?
Naci Sarıkaya, Vatan İlkokulu Müdürüyüm. Burada bu kütüphane için emeği geçen tüm dernek, vakıflara teşekkür ediyoruz. Buradan 800 tane öğrencimiz faydalanacak. Yani bizim okulumuzun bir ihtiyacı vardı ve isabetli bir şekilde de yapıldı. Ayrıca bu 6 Şubat depreminde ölen tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun.